Selamlar dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Meriç Hancı. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Meteor Golemli görünmezlikli, yani şampiyon yürüyüşlü Meteor Golemi saldırıları yapacağız arkadaşlar. Ordu bu şekilde görüyorsunuz. Yani klan kalesinde hani klan kalesini hiç bozmadım. Yani 3 tane yeti vardı zaten. Şu kuşatmayı kullanın arkadaşlar. Şu var ya. Köstebek arkadaşlar. Ha, savaş köstebeğini kullanmanızı tavsiye ederim. Yani daha dehşet oluyor savaşlar. Şimdi izninizle saldırılara geçeceğim arkadaşlar. Ondan önce sizlerden ricam videoyu bir adet like atıp kanalıma abone olursanız çok ama çok mutlu edersiniz beni diyorum. Ve izninizle saldırılara geçiyorum arkadaşlar. Bir köy arayalım sizlerle birlikte. Böyle sağlam bir köy çıkmayacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Ben bir köy arayayım. Hani hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, intikamdan buldum. Yani güzel intikam kulesi sadece yükseltmede ama yine de saldıralım. Çünkü sağlam bir köy çıkmıyor arkadaşlar benim köye, bilmiyorum. Günlük saldırılarımı da yani kupalı savaşlarımı da tamamladım. Diyerekten arkadaşlar şampiyonu yürütelim ilk başta. Nereden yürütelim? Şu boşluktan aslında yürütesim var arkadaşlar şampiyonu ya. Şu şekilde. Şöyle bir görünmezlik. Hemen şampiyon atacağım. Hemen basacağım özelliğini. Şöyle burayı bir temizleyelim bakalım abicim. Şurayı bir temizleyelim bakalım. Bakalım bakalım. Monoliti almaya çalışırım diyordum ama arkaya gidecek büyük ihtimalle. Neyse, sağlık olsun. Aynen arkaya gidiyor. Tam da tahmin ettiğim gibi. Ne vurdu orada ya? Can yarıya gitti bizim. <laughs> Ya buraya hani arkadaşlar bu arada benim bundan sonraki ordum sanırım ki bu. Yani çünkü ordu aşırı güçlü yani. Ben klan savaşlarında, liglerde vesaire çünkü elimi de ısındırdım yani baya. Bakmayın siz hani videoya başlatma, hani kaydı başlatmadan önce baya bir yaptım. Hani baya bir yaptım. Bu arada monoliti de temizledik. Güzel oldu. Şuradan kaya saçarı da alalım madem. Nereden girelim arkadaşlar? Direkt binanın olduğu yerde şu üst taraftan bence gireriz. Şuraya bir tane meteor golemi atacağım. Hani hatta kraliçenin özelliğini de şuradan sallayalım şöyle. Dev okumuzu. Şuradan bir tane daha atacağım şöyle. Şuradan hemen buz golemleri. Hemen ordu gelsin. Klan kalesi, çırak koruyucu, kral bilmem ne. Ne var ne yok arkadaşlar gönderiyoruz. Totem büyüsünü elime aldım. Şuraya bir tane atalım. Şöyle. Ordu oraya kilitlensin. Şey savunmalar. Burası dümdüz arkadaşlar yani. Sağlam bir köyü de fullledim bu arada. Yani klandan max bir köy aradım, fullleyeceğim diyorum hani böyle. Max bir köy fulllemem gerekiyor benim bu orduyla diyorum. Şöyle attım bir tane totemini. Hatta korucunun özelliğinde basalım. Boşa gitmesin. Yani rahat rahat fullüyorsunuz arkadaşlar. Yani burası 3 yıldız.
Görelim bakalım. İnanmayan varsa beklesin. Burası 3 yıldız. Kralım nerede kralım? Kralın özelliğini yapıştıracağım bu arada. Şuradan hatta şöyle yapıştıralım, zaten deprem çizmeleri var. Aynen öyle. Bakın şu köstebek arkadaşlar ölmüyor bu arada. Savaşın sonuna kadar ölmüyor. Yani öldü mü? Öldü galiba. Yo, ölmemiş. Ama şimdi ölecek. Ha, ölmedi. <laughs> Görev bitti bu arada. Çoklu okçu kulesi görevi bitti sanırım. Hangi hesabımdayım? BMW hesabımdayım arkadaşlar. Açtığım ilk yan hesabım. Yani bebek gibi sevdiğim bir hesabımdır arkadaşlar. Yani ana hesaptan ziyade bu hesabı da bayağı bir severim. Evet, şuradan hani 75 taşımızı cukkalayalım. Şuradan görev bitti. Yok, bitmedi. Bu arada arkadaşlar bu klan hani hücum etkinliğini bitirdiniz mi? Ne yaptınız? Biz bitirmek üzereyiz. Zor çünkü baksanıza yani kaç kişi yaptı falan derken bunu bitirmek üzereyiz yani çok az kaldı. Fazla bir şey kalmadı. Diyerekten arkadaşlar şunu tazeleyeyim. Ücretsiz zaten, beleşe. <laughs> Diyerekten biz köy bulayım arkadaşlar. Ben şimdi köy arayacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sağlam bir köy buldum. Yani çıkmıyor çünkü normal bastığım için. Yani aslında kupam şu an ligim düşük olduğu için kupalı savaştan da çok sağlam köyler çıkmıyor aslında ama burası sağlam. Bakın İntikam Kulesi bir seviye vatandaşın. Hemen İntikam Kulesi'nin olduğu yerde labada lobada gireceğim aslında. Şuradan şöylemesine hemen basalım. Ya burada şampiyon arkadaşlar amaç yani güzel bir şeyler almak ya. Bakın seken top alacağız. Oradan çoklu okçu kulesi alacağız falan. Bir de İntikam Kulesi'nde hani alırsak tadından balından yenmez. Bakın tadından balından yenmez yani. İnşallah alacağız inşallah. Ama üst tarafa gitme be kardeşim. Şöyle aynen İntikam Kulesi'ne yapıştık. Ya profesyonel olmasam arkadaşlar onu oradan alamam ha. Hani profesyonelim bakmayın yani. <laughs> Yoksa inmezdi yani. Şöyle atacağım bir tane. İlk şeyini temizleyeceğiz. Yani buradan alabildiğinizi ağır savunmalardan alın yani. Öyle rahat rahat fullersiniz. Yani süreyi de bakın bu arada. Süre çok gitmesin yani. 2 dakika 1 dakika olmasın yani süre. Şöyle attım. Şunu da atayım şöylemesine. Tamam. Nereden girelim? Hemen alt taraftan. Şuradan gireceğim arkadaşlar, hemen köşeden. Şöylemesine hemen labada lobada ne var ne yok gönderiyorum. Klan kalem. Çırak koruyucum. Alt taraf en mantıklısı geldi bana hani. Şöyle kraliçenin şeyini atacağım. Şu üst taraftan da kralı atayım arkadaşlar. Veya aynı yerden attım kralı da. Şuraya bir totem atacağım.
Burayı lavada lobada fullledik bence yani bence. Kraliçe oradan ölmesin kraliçem ya. Kraliçe çok hasar alırsa. Burada koruyucunun özelliğine basacağım. Şimdi değil ama şimdi değil. Zamanı var, şimdi değil. Şöyle bastım. Evet, çok güzel bastık be baba. Çok güzel bastık ama koruyucu kraliçeme niye o kadar vurdunuz? Vurdunuz low. Şöyle totemi de şöyle atacağım arkadaşlar. Şampiyonu da kaldıracağım hatta. Şampiyonu en azından vururuz yani. Hani hasar veririz. Evet, güzel üçlendi arkadaşlar. Şöyle kralın özelliğini de yapıştırdım. Sağlam bir köydü. Fullendi derken alt taraftaki binalar sanki kaldı ya. Yani %99 olmasın da ne olursa olsun. <laughs> Hani her şeye kabulüm ama %99'u ben görmek istemiyorum. Rica edeceğim yani. Oyuncum. Yani tek çünkü arkadaşlar 99 çok saçma geliyor bana. Yani %1'lik oran var ya. O çok saçma geliyor bana. Ki 3 dedik zaten ya, aynen aynen. Ya koruyucu bile alır yani. Çünkü isabet puanı düşük olan binalar kaldı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bir köy daha bulayım arkadaşlar. Sizi bekletmeyeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sağlam bir köy buldum. Baksanız arkadaşlar, fulllemiş yarısını neredeyse. Hani duvarları saymazsak savunma açısından bu vatandaş bayağı iyi. Şöyle şampiyon intikam kulesine doğru yürüteceğim. Bakın şurada bir boşluk gördüm. Orayı ben kaçırmam, kaçırmam arkadaşım. Şurayı ben kaçırmam. Sen o boşluğu oraya koymayacaktın diyorum ben. Koymayacaktı arkadaşlar. <laughs> Evet, intikam kulesini usul usul oradan temizledik. Hadi bakayım, köy düştü ki. Ya intikam kulesini alın arkadaşlar. Bakın mutlaka ama mutlaka o intikam kulesini alın şampiyon yürüyüşünde. Yani çünkü kafanız o kadar rahat olur ki hani ordu çok rahat fullenir derken yani kaçırdık görünmezlikleri. Neyse, arkadan gireceğim ben. Şuradan kraliçenin dev okunu sallayayım şöylemesini. Kraliçe buradan yürüsün. Üst taraftan gireceğim bu arada. Şuradan nasıl yapalım? Şöyle bir tane şey atacağım buradan. Bir tane de böyle atacağım. Şuradan hemen ne var ne yok gönderelim. Kral koruyucu, çırak bilmem ne. Ne var ne yok gönderelim. Şampiyonu kaldıracağım. Şampiyon no problemi.
Şöyle bir totem atalım. Şampiyonu kaldıracağım. Hemen bir görünmezlik attım. Evet. Şampiyonu buradan yürütelim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ne tarafa geleceksin şampiyon? Hadi ha. Şampiyon alt tarafa geldi. Tamam, seken topu temizleyeceğiz buradan. Güzel. Şöylemesine. Totem büyüsünü de şu şekilde atalım. Korucunun özelliğini yapıştırdım. Şöyle atacağım bir görünmezliğimi. Çok güzelsin sen. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat, çok prof yani. Daha ne anlatayım ki ben size hani. Zaten görüyorsunuz senaryoyu. Ama o monitör orada niye inmedi ya? Kralım oradaymış. Kralın özelliğini yapıştırdım bu arada. Kralım oradaymış. İyi bari. Güzel. Çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar yani. Orduyu mutlaka ama mutlaka kullanın. Bakın şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü <laughs> çok rahat üçlükler atarsınız. Hani liglerde olsun, klan savaşlarında vesaire. Yani mesela ya kendi klanınızda bile hani dostluk savaşlarında falan ilk başta yani kendinizi geliştirin. Zaten basit. Yani basit bir ordu. Yani mesela şampiyonu yürütüyorsunuz, ağır savunma alıyorsunuz. Hemen bir yerden orduyu sallıyorsunuz falan derken zaten köy çatara çutara fulleniyor. Yani ben çünkü bundan sonra benim ejder saldırısı yapıyordum arkadaşlar, ben biliyorsunuz. Bu meteor golemi bende açık değil yani hiçbir hesabımda. Yani kışlaya çekiç basmadım. Ana hesabımda normal basmıştım. Açtım. Daha yeni yani hani yeni yeni açtım, savaşlarımı yaptım falan derken yani daha yeni yeni yani ordum bu arkadaşlar yani bundan sonra. Yani dediğim gibi yani 3'te 3 gittik. Şunu şuradan tazeleyin, bakın göstereceğim. Şurada saldırı günlüğüm 3'te 3 yani. 3 tane savaş yaptık. Yani kullanın arkadaşlar bu orduyu. Yani pişman olmazsınız diyorum. Önünüze geleni çatara çutara böyle kemiksiz kılçıksız fullersiniz. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yani tekrar hani hatırlatmakta fayda var diyorum. Videoyu bir like atıp kanalıma abone olursanız <laughs> yani çünkü çok emek veriyorum arkadaşlar videolara. Çok sevinirim diyorum. Kendinize iyi, iyi bakın. Hoşça kalın.